Gayet iyi gidiyorsun. Hiç merak etme. Heyecan yapma. Şimdi şuradan sola dön.
Sola mı döneyim?
Hı.
Kerem geldiğimiz yer orası.
Evet ama orası eski yol olduğu için boş olur. Orada daha iyi antrenman yaparsın. Gayet iyi. Arkana bak. Ha, öyle değil, aynalardan bak. Aynalardan bak. <laughs> Güzel güzel. Alıştın artık ha.
Sanki ellerimi de çok kasmıyorum.
Ders nasıl gidiyor?
Ya bence güzel gidiyor, öğrendim gibi.
Aslında matematik dersini kastetmiştim.
İyi başladık bence.
Seni pek bir neşeli gördüm. Pek bir hareketli. Normal halini bilmesem.
Ne varmış ki benim normal halimde?
Kötü bir şey demedim canım. Ciddi bir karakterin var ya, yelkenleri hemen suya indirmiyorsun. Ağır başlısın. Ki güzel özellikler bunlar.
Nasıl yani? Ben Muammer Hoca'ylayken böyle değil miyim?
Onun yanında daha bir enerjiksin, daha bir hareketlisin.
Benim bu enerjik halim, mutlu halim, yani hedeflerime yaklaştığım için, amaçlarıma ulaşmaya başladığım için oluyor. Yani başka bir şey aklına gelmiyor mu?
Geliyor, ben de onu diyorum işte.
Sen onu demiyorsun Kerem. Sen benim bu halim, bu hareketli halimi Muammer Hoca'ya bağlıyorsun işte.
Aklımın ucundan bile geçmedi.
Aklın ucundan geçti. Kerem biz bir süredir beraber yaşıyoruz. Yani ne kadar da sahte olsa bir evliliğin içindeyiz. Zaman geçiriyoruz yani. Tanıyorum ben artık seni.
Niye böyle olduk şimdi? Gayet iyi gidiyorduk. Niye bir anda tartışmaya başladık?
Kerem hadi lütfen itiraf et. Matematik hocası genç ve yakışıklı diye sen onu kıskanıyorsun.
Bak haklıymışım. Kendi ağzınla söyledim. Matematik hocası genç yakışıklı dedin. Belki de çekici buluyorsun onu. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de seni gayet iyi tanıyorum. İsterse dünyanın en yakışıklı adamı olsun. Bunlar senin için vız gelir tırıs gider değil mi?
Aynen öyle Kerem, aynen öyle.
Aynen öyle. O zaman sen bunu beni kıskandırmak için yapıyorsun. Kabul et.
Ne?
Önüne bakar mısın lütfen?
Ya Kerem işim gücüm yok. Ben seni kıskandırmak için mi uğraşacağım ya?
Bilerek yapmıyorsun belki. Bilinç altında var böyle hareketler.
Ya üstü bitti şimdi bilinçaltına mı geçti? Siz erkekler böyle misiniz? Böyle tuhaf yaratıklar mısınız acaba?
Senin bu kadar tepki vermen normal değil. Niye bu kadar çok sinirleniyorsun? Çünkü doğru noktaya parmak bastım değil mi?
Kerem sen sürekli beni mi düşünüyorsun?
Tabii ki seni düşünüyorum. Lafın gelişi. Yanlış bir şey yapmayasın diye. Dikkat etsene!
O... Kerem. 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 Kerem.
Kerem? Kerem ağaca çarpmışım, iyi misin? Aç gözünü, korkuyorum Kerem. Kerem. Bak şaka yapıyorsan yapma. Korkuyorum, vallahi korkuyorum. Aç gözlerini Kerem. Bak sağ öğrenmek için numara yapıyorsan yapma. Bak söylerim, anlatırım her şeyi. Kerem. Kerem bak sağ sakın aşık olma demek, tamam mı? Aç gözünü Kerem. Kerem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?